Bu noktada şuna da dikkat çekmek lazım. Bir şeyin manası bakımından çok ehemmiyetli. Cenab-ı Hakk'ın insanlara ulaştırdığı bir hitabı. Düşünün, Allah Azze ve Celle diyor ki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Ademoğluna çok büyük bir önem atfediyor. Onu ahsen-i takvim yarattığını söylüyor. Şimdi Cenab-ı Hak ona hitap ederken hitabını da aynı şekilde özenli, sadece mana olarak değil de ifade bakımından da güzel. Bu Allah Azze ve Celle ve diğer bakımdan onu güzelleştirmesi beklenen bir şeydir.
Evet.
Dolayısıyla bugün akşam Kadir'in gecesindeyiz. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi diye inşallah bu gece öyle bir gece. Biz bunun son 10 günde olduğunu Resulullah'tan öğrendik. Ama bugünün değerine atfedilen ehemmiyete baktığımız zaman başta ayın seçiminde Cenab-ı Hak şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. İçinde Kur'an'ın indirildiği ay, Ramazan ayı. Kadir suresinde inna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz onu Kadir gecesinde indirdik diye bu gecenin ehemmiyetine. Sonra da dedi ki bu gece Kur'an'ın içinde indirildiği gece, sen onun ne kadar önemli olduğunu biliyor musun? وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Devamında kendisi açıkladı. Dedi ki Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Dolayısıyla anlıyoruz ki Cenab-ı Hak mananın ehemmiyetine eşlik edecek şekilde onun indirildiği zamanı da çok özenli bir zaman olarak seçmiş. Ben bazen şöyle benzetiyorum, diyorum ki gençler evlilik akdedecekleri zaman eğer yakın bir tarihte varsa böyle dizilimi güzel bir tarih, gününü seçiyorlar. İşte 2-2 0,22 böyle olsun. Neden böyle? Biz bunlara ehemmiyet atfediyoruz. Bir şey önemliyse daha itinalı, daha özenli. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu evrende öyle müstesna an, öyle müstesna zamanlar var ki bazen bilim adamları diyorlar ya işte gezegenler ardı ardına sıralandı. 500 senede bir olur, 5000 senede bir olur. Neden onların dikkatini çekiyor? Geometrik olarak belli bir dizilim, ender bir durum. Allah Azze ve Celle kitabını indirdiği zamanı da çok ender bir zamana, 1000 aydan daha hayırlı, bizim henüz daha hayırlı olan kısmını ilmen çok bilmediğimiz ama Cenab-ı Hakk'ın gayben bildirdiği 1000 aydan daha hayırlı diyor. Ve inanıyorum ki bir gün bu hayrın da kozmik plandaki karşılığını belki keşfedeceğimiz, çünkü Cenab-ı Hak dedi ki لِكُلِّ نَبَإٍ مُسْتَقَرٍ, her verdiğimiz haberin ortaya çıkacağı bir zaman vardır. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ. Onun verdiği, yani kitabın verdiği haberin gerçeğini bir zaman sonra bileceksiniz. Şimdi bu müstesna zamanda indirilmiş olan bu kitabı Allah Azze ve Celle herhangi bir melekle de değil, Ruhul Emin ile indirdi. Meleklerle birlikte zikrediyor onu, ayrıca zikrediyor. Tenezzelul melaiketu ve'r-ruhu. Melekler iner ve ruh iner. Ta'rucul melaiketu ve'r-ruhu. Melekler uruc eder ve ruh uruc eder. Ayrıca zikrediyor onu. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا. O gün melekler ve ruh saf halinde Allah Azze ve Celle'nin huzurunda. La yetekellemun. Hiçbiri konuşamaz. Şimdi Ruhul Emin, yani Cibril Aleyhisselam'ı Allah Azze ve Celle bu önemli ruh meleğini özenle seçmiş. İndirdiği kitabının ehemmiyetine, indirdiği zamana, indirdiği meleğe ve indirdiği kişiye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki لَوْلَا اُنْزِلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Şu iki yerleşkenin ulularından birine indirilseydi ya bu Kur'an. Cenab-ı Hak dedi ki Allahu a'lemu haythu yec'alu risalete. Allah risaletini kime indireceğini en iyi o bilir.
Evet.
Dolayısıyla kime indirdiğini de en iyi seçti. Şimdi dikkat ederseniz sadece anlam ve özün ehemmiyeti değil, yanı sıra indirilen meleğin, yani aracının, indirilen muhatabın, ilk muhatabın, elçinin ve hatta indirilen zamanın bile çok özenli seçildiği bir kitap ile karşıyayız.